on altı Ekim iki bin on dört. Her şeyin başladığı o gün. Bundan tam on yıl önce işte bu kanal kuruldu. Ve bugün bu kanalın onuncu yaşını kutlayacağız. sekizi kutladın, dokuzu kutlamadın, onu niye kutluyorsun diye sormayın. Çünkü geçen sene ben bunu kutlamayı unuttum. O yüzden hiç olmamış gibi devam ettim. Ama bu sefer, işte bu sefer onuncu yılını kutluyoruz. Aklıma yapacak bir şey gelmedi. Ben de dedim ki bari bunu sanal ortamda kutlayalım. O yüzden bugün onuncu yılı kutluyoruz tekrardan. Evet, bu bir doğum günü partisi olduğu için doğum günü parti şarkısıyla başlamamız lazım. O yüzden en ideal şarkımız Party Tonight. Oyunu anlatıyorum. Kırmızı mavi bloklar geliyor. Elinde kırmızı ve mavi sopalar var. Doğru sopaya, doğru taşa doğru sopayla vurmam lazım. Ok yönleri var. Ok yönlerine göre vurmam lazım. Tam karşımda ileride bir tane beyaz çubuk var. O beyaz çubuk benim şurası benim yaptığım hatayı gösteriyor.
Your eyes staring into my eyes.
O beyaz çubuk sola doğru giderse şarkı sıfırlanıyor.
Who am I but a guy with two eyes on the prize, and the prize in my eyes is ten times the surprise in your eyes as I kiss you goodnight. Your smile is the fire that rocks my soul. Gonna remember it until I grow old. 'Cause life is too short, we gotta do things right.
Bayağı kaçırıyorum ha.
So baby, let's just party tonight. Baby, let's just party tonight.
Den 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 den.
We've come out on top, we're in front of the line. We're here to rock out and have a good time. 'Cause the past is the past.
Sürekli dizinin yeni bölümüne çıkıyormuş. E, yanlış anlamadıysam iki sezon ve kırk dört bölüm olacakmış.
So baby, let's just party tonight. Baby, let's just party tonight.
Den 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 den. Aa, playback'imiz bitti. Evet, doğum günümüzü kutlamaya gelebiliriz. Şimdi doğum günü hediyesini sonra açmamız lazım. Öncelikle kocaman bir pastamız var karşımızda. Selam. Oo. Şimdi bir dakika dur, sakin. Ben ne taraftayım, ben bu taraftayım. Bu arkadaş da benim gördüğünüz üzere. Hey, what's up man? Üç parmağım var. Üç parmağım var. Neyse tamam, bunu dikkatimizi dağıtmayalım. Şimdi küçücük bir odamız var. Ben niye dönemiyorum lan? Ee, döner misin? Küçücük bir odamız var. Aynı yerde bunu daha büyük gösterebiliyoruz. Devasa bir pastayı içine girdim yanlışlıkla. Pastamız var. Pastayı şimdiden yakalım. Ay, kocaman pastamız var ha. Vallahi tam dört yüz kişilik pastamız var. dört yüz on bir kişiyiz ben bu videoyu çektiğim esnada. Sen niye söndün bakayım? Sönme.
Bütün mumları yakınca ne oldu ya böyle? Eee. <laughs> Siz ne taraftasınız? Siz de bu taraftasınız. Tamam, sıkıntı yok. İnşallah siz bunu adam akıllı görebiliyorsunuzdur bir sıkıntısız. <laughs> Çok tatlıyım ya. Şimdi siz patlıyorsunuz mu lan? Patlamıyorsunuz siz ya. Bu ne? Ha, keki. Tamam, bunları falan şey yapabiliyoruz. Bu ne? Sen gelsene be. Nasıl kullanacağım? Hava fişek. Ay, ne kadar tatlıymışsın sen. Aa, ağzıma soktum yanlışlıkla, pardon. Patlama sesi yok ama ya. Puf, puf, ses yok mu? Bu ne? Fireworks on. Aha. Aa. Ondan ses çıkıyor. Ama çok uzaktan geliyor sesiniz sizin. Bu ne? Ha, kar yağıyor. Kar yağsın ya. Çok korkunç. Kendimden korktum az önce. Üst katta ne var? Çok hızlı çıkmıyor mu YouTube'da? Pat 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 pat. Bunny yapıyorum ha. Gerçek hayat bunny. Aa. Yok sen ama sıkıntılısın. Sen dönmüyorsun adam akıllı ya. Bu ne? Bir şey alamıyorum ki, çok uzun olsun. Pastam var. Pastayı aşağı atayım, onu aşağıda yiyeceğim. Bunlar ne? Bunlara bakmak istiyorum şu an. Şu arkadaş ne? Local credits local. Sen nesin? Ben, bu ne? Grab, release, drop, use. Aa, kalem bu. Peki bu, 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 bu ne? Mesela ben şöyle yazabiliyor muyum? U G yazdım. Ne, ne bok oldu şimdi bunda? Şöyle yazayım. U G on. Yazım mükemmeldir ya. Ne? Take a shot. Take a shot diyeceğim. U G o, o, bu nasıl G lan? Oğlum bu G, bu G düzgün. <gasps> Yazdığımda gözüküyormuş. Ben böyle bir G yazmadım bu arada. Hayır. Şu ilk yazdı şu şu her şeyi bok etti. Şuradaki küçük parça vardı ya, ilk yaptığım parça. O önüne geçtiği için böyle gözüküyor. U G on. Biraz U G değil o. Sanki U on on gibi de. Resetleyebiliyor muyum? Reset. Sen gel ama bana. U Ugur C E. Ben nasıl eğileceğim? Eğilme tuşum yok benim. Allah kahretsin. Gerçek hayatta eğilmek istemiyorum şu an, biliyor musunuz? Sanki ama eğilmek zorundayım ya sanki. Şimdi eğilsem ne olur? <laughs> on. Ugurcell on. Çok güzel oldu ha. Evet. Gel be. Gelsene bana. Bana gelir misin? Kardeşim. Bak. Nişan, gerçek hayatta nişan almak çok zor.
Ugurcelon. Mükemmel oldu. Ne işe yarıyor? Jimazi any request will be helpful. Hayır, istemiyorum. Aa, artık bütün havai fişek, bütün havai fişekler öyle yanıyor. Benim aşağı pastam var. Ben bundan düşersem gerçek hayatta var ya ölürüm. Tansiyonum düştü. Şu alma işi çok zor. Küçük pastam oldu. Bunu birisinin kafasına vurabilirim. Eee. Şimdi burada nelerimiz var? Ah. Ve <laughs> çok tatlı lan. Her sıktığımda on F P S kaybediyorum. <laughs> Fırlat güzel. Bu ne? Şampanya. Oğlum ne güzel lan. <laughs> Tamam, şampanyamız var. Salla şampanyayı. E hediye. Hediye istiyorum. Aç, açamıyor muyum? Açamayacaksam ben ne yapayım hediyeyi? Şimdi geldik pastamıza. Pasta müziği çalmıyor çünkü. Çok tatlı karakterim de o yüzden. Şimdi otur, şu an oturuyorum. Ben gerçek hayatta otursam ne olur? Peki şöyle bir şey yapsam. Bir dakika. Şimdi gerçek hayatta otursam şöyle. Size gözüküyor muyum? Gözüküyorum. Ama alanımdan çıktım değil mi? Yok, alandan çıkmamışım bir de. Bütün mumlar yanıyor ama şarkı yap söylemiyor. Vay be, hep beraber toplandık burada. Ne güzel oldu ya böyle. Değil mi? Allah. Ne kadar hüzünlü bir doğum günü oldu bu ya. <laughs> Hüzün yok. Bugün hüzün yok. Dans ve eğlence. Kanalın onuncu yılı için özel havai fişek patlatıyorum. Devasa bir pastamız var. Küçük olan biraz patladı. Şampanyamız var. Daha nasıl bir on yıl yapabilirim sizin için? Sanal manal da olsa bence çok güzeldi değil mi? Kendime jumpscare attım az önce. Ve ben çok tatlıyım. Ey, ey. <laughs> Evet.
Pastamızı yedik sayılır. Şimdi ben bunu eğilip beni yedirtmeyin bana bunu. Küçük de orada, tamam, küçük değil. Sen gelsene, seni yiyeyim bari. Ham. Allah kahretsin, aklım çıktı ya. Ay çok korkunçtu. Pasta yüzüme vurunca efekt atıyormuş ve ölüyormuşum. Ay anlık korktuk, evet. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Pa- şarkımızı çaldık. Pastamızı. Onu kestirmeyin bana şimdi. Uğraştırmayın. Aa. Lan. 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 Kafama, kafamda devam edelim. <laughs> Evet. Pastamızdaki... Size şöyle döneyim de sizin için. Heh. Pastamızı yaktık. Şarkımızı söyledik. Hediyemizi açtık. Şampanyamızı patlattık. Havaya bir şey patlattık. Ben daha sizin için ne yapayım? <laughs> Evet, aklıma pek bir fikir gelmediği için onuncu yılı nasıl kutlayacağıma dair ben de böyle bir şey yapayım dedim. Bu aralar çok fazla video atamıyorum işimden kaynaklı. Tekrardan kusura bakmayın. Nice on yıllara diyelim. Umarım eğlenmiş, umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı, kanalın onuncu yılını kutlamayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın, bay bay.